Merhaba arkadaşlar. Bugün Bim'den aldığımız Singer el dikiş makinesinin kutu açılımını ve denemesini yapacağız sizlerle beraber. Hemen başlayalım. Kutunun içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor.
Evrende dünyadan başka birçok gezegen
Makinenin nasıl kullanacağını, parçalarını falan anlatıyor. Burada dört tane alkalin pil, yani normal büyük kalem pil ve aynı zamanda bir adaptörle de çalıştırabiliyor. Setin yanında şöyle açalım hemen. Birkaç aparat çıkmış. Bu bir tane dikiş iğnesi makine için. Bu makara takma aparatı herhalde.
Benim de gözükmüyor mu acaba?
Üç tane makara ayrıyetten. Mavi, siyah ve kırmızı. Bir tane de üstünde var.
Ben bakabilir miyim?
Makineyi de açalım. Bir deneme kumaşı çıkmış içinden. Denemişler herhalde o fabrikadan çıkarken. Ee, şurası açma kapama düğmesi.
Şuramı incittiğim için kaçırdım.
İpliği buraya takıyoruz herhalde. Şurada manuel olarak kafayı yukarı aşağı yapma aparatı. İlk deneme esnasında buradan çıkartacağız zaten. Pilleri takalım hemen. Ben daha önce ayarlamıştım. Biliyorsunuz kalem piller yaylı kısmı eksi uca gelecek. Pillerin üzerinde böyle artı eksi dövüşler yazıyor. dört tane kalem pil yerleştiriyorum. İşaret edildiği şekilde.
Buralara bir yere düş.
Bir deneme yapalım. Evet, gayet iyi.
Burada ne işin var senin?
Gördüğünüz gibi.
Meğer senin bulunduğun gezegene gelmişim.
Şu tarz bir dikiş yapıyor. Bunun yanında
Seninle karşılaşmış.
açmak için şuradan gördüğünüz gibi yukarı kaldırıyorum. Kumaşı çıkartmak için de şurada bir metal mandal var. Bunu yaylı yukarı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Dikeceğiniz zaman da tekrar içine koyuyorsunuz. Biraz daha güzel bir dikiş yapalım. Belli olsun.
Kayan bir yıldız gördüğünü söyledi ve ardından yıldız kayan bir yıldız.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bunun yanında mesela mezurayı nasıl değiştiriyoruz diye bakalım. Mezuranın üstünde şöyle kırmızı bir aparat var. Bunu buradan çıkartıyorum. Altında bir yay var. Bu mesela normal bir makara takma aparatını da şuraya geçiriyoruz böyle. İçine makarayı geçirip yine aynı şekilde kullanma, kullanabiliyoruz.
Biz şimdi kendi setini kullanalım tekrar. Yön çok önemli. Üstünden çıkacak makaranın ipi. Gördünüz mü? Güzel bir e, makine yapmışlar. Çok ergonomik. Sadece yönlendirme işinde e, sürekli olarak eliniz burada olması lazım. Adaptör girişi burada. Tavsiye edilebilecek bir ürün. Tavsiye ederim.